Nişanlı olduğum bayanla dini nikah kıydım. İyi halt ettin. Nikahlandığım bayanın başka kişilerle görüştüğünü ve bana sosyal medya üzerinden muska yaptırdığını öğrendim. Nikahı bozmak istedim. Kendisi benden mehrinin yarısını talep etti. Ben bu şartlarda mehrini vermek zorunda mıyım? Mehir kadına hangi şartlarda verilmez? Bir kere şu nişanlıyken nikah işini bırakın. Daha altı ay var, nikah kıyıyor. Derdin ne, flört mü edeceksin? He? Yani flört, flörtün helal şeklini mi arıyorsun? Kardeşim nikah kıyacaksan bir hafta kala kıy ya. Altı ay boyunca nikahlı. Ondan sonra geziyorlar, dolaşıyorlar. Bu kız, bu kızı daha kim ister ya? Diyelim ki nişandan döndü. Kim ister bu kızı? Hele bir de nikah kıymış. Kim bilir neler olmuş neler. Hangi erkek bununla evlenmek ister ya? Bu iş en çok kıza zarar verir. Kimse bu kızı istemez. Kız istenilendir, erkek isteyendir. Erkek gider icabına başkasını ister. Ama kız istenilendir. Böyle bir kızı da kimse istemez. Kızlar bu hataya düşmesinler. İşte bakın diyor ki e, e, bu bayanın başka kişilerle görüştüğünü öğrendim. Acaba doğru mu? Şimdi e, internet üzerinden muska filan bunlar geç. Bunlar zaten uydurma şeyler. E, öyle muska olmaz. Ama başka kişilerle görüşmüş olması, e, bu doğru mu acaba? E, eğer doğruysa zaten bu namussuz demektir. Yani nikahlı kadın ve başkalarıyla görüşüyor. Nikahlı bir kadın eğer başkalarıyla görüşüyorsa bu namussuzdur. Ben açık konuşurum. Ve bir erkek nikahlı bir kadınla flört ediyorsa o da namussuzdur. Bu kadınla yaşanmaz ki. Mehrin yarısını istemiş. Eğer e, tenhada beraber kalmadılarsa mehrin yarısını hak eder erkek karısını boşadığında nikah ile kadın mehrin yarısını hak eder. Nikah kıydığı anda hemen geri boşasa mehrin yarısını alır.
Halvet-i sahiha denilen, yani tenhada beraber kalmaları, kimsenin olmadığı tenha bir yerde, kadın hasta değil, hayız değil, oruçlu değil, Ramazan değil, böyle bir e, e, ortamda birlikte bir müddet, böyle on beş dakika yarım saat gibi bir süre mesela beraber kalmışlarsa, erkek kadına elini sürmese bile yine de nikah, yine de mehrin tamamını hak eder. Ya da beraber oldularsa yine aynı şekilde mehrin tamamını hak eder kadın. Bunlar nikahlı eğer e, bu dediğim şey olmadıysa, yani duhul, cima gerçekleşmediyse, nasılsa nikahlıyız deyip de hani olmuş olabilir. Bir duhul gerçekleştiyse mehrin tamamını alır. Erkek karısını boşadığında. Ee, ya da halveti sahiha denilen tenhada böyle beraber kaldılarsa yine mehrin yarısını alır. Şey, e, o zaman mehrin tamamını alır. Yani halvet gerçekleştiyse ha halveti sahiha ha duhul. Aynı görülüyor bu meselede, aynıdır ve mehrin tamamını hak eder kadın. Sorudan anladığım kadarıyla hani böyle bir şey olmamış. Ee, o yüzden mehrin yarısını istemiş kız. Ancak bunlar bunu bilmiyor olabilir. Yani yalnızca duhul ile, cima ile e, mehrin tamamını hak etmiyor. Tenhada beraber kaldıkları zaman da kapı pencere örtük, perde örtük, e, yani dışarıdan görünmüyor bir öyle bir ortamda kaldılarsa yine duhul gibi sayılıyor. Yine mehrin tamamının verilmesi gerekiyor. Çünkü kadın kendisi teslim olmuş, nikah var, ortam müsait ama erkek ona yaklaşmamış. O zaman kadın yine de mehrin tamamını alır. Şimdi bu durumda e, soruyu soran kendi durumunu daha iyi bilir. Böyle bir şey tenhada beraber kaldılarsa mehrin tamamını verir. Kalmadılarsa mehrin yarısını verir. Ver kurtul. Ver kurtul. Eğer dediğin doğruysa, bu kadın seninle nikahlı olduğu halde başkalarıyla görüşüyorsa namussuzdur. Bu namussuzla evlenmen, düğün müğün yapma. Mehir önemli değil. Üç kuruş para. Verirsin, kurtulursun. Bunu ispat edemezsin. İspat olsaydı, mahkeme ile ispat olsa, İslam devletinde mahkeme ile ispat olsa, o zaman bundan dolayı ayrıldığı için mehir vermez. Ama ne İslam devleti var, ne İslam mahkemesi, ne de bunu ispat edecek bir delil.
Kişi eğer gerçekten biliyorsa, ispat edemiyorsa mehrinin yarısını verir, kurtulur. Ya da tamamını vermesi gerekiyorsa anlattığım gibi tamamını verir, kurtulur. Yok eğer e, ispat edebiliyorsa, şahitler varsa, İslam devleti yok, İslam mahkemesi yok ama diyelim ki bir sürü insan da şahit. İslam devleti olsaydı, İslam mahkemesi olsaydı gerçekten de İslam hakimleri bu durumda hani mehri iptal edecekse, öyle bir durum varsa kişi o zaman vermeyebilir. Yani şahitler var, sen başkalarıyla görüştüğüne, flört ettiğine, ben seni bu yüzden boşuyorum. Dolayısıyla mehrini de vermem diyebilir. Ama bunu nasıl ispat edecek? Böyle kolay değil. Bununla uğraşmak da çok zor. İspat ederse etsin ama edemiyorsa mehrin yarısını versin, kurtulsun.